Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün hem bebek örgülerinde hem bayan örgülerinde kullanabileceğiniz bir model hazırladım. Özellikle bebek battaniyelerinde çok şık olacağını düşünüyorum. Modelim 3 ilmekle yapılıyor. 3, 6, 9, 12 şeklinde 3 ilmeğin katlarını ayarlayıp en son 2 tane kenar ilmeği ilave etmeniz gerekiyor. Ben 17 ilmekle örgüme başlıyorum. Örgümün ilk sırasındayım. Örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki ilmekleri sıra boyunca ters olarak örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim, ikinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Önce bir tane ilmek dolayarak artırıyorum. Sonraki 3 ilmeği birlikte düz örerek kesiyorum. Tekrar bir ilmek artırıyorum. Arada 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir ilmek artırıyorum. 3 ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Tekrar bir ilmek artırıyorum ve arada 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Son olarak bir ilmek artırdım. 3 ilmeği birlikte topladıktan sonra tekrar bir ilmek artırarak kenar ilmeğini ördüm ve ön yüzü sıramı bitirdim. Örgümün arka tarafındayım ve 3. sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki ilmekleri sıra boyunca ters olarak örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Burası örgümün 4. sırası. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Tekrar önce bir ilmek artırıyorum. Sonraki 3 ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Ve tekrar bir ilmek artırdıktan sonra 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Aynı şekilde bir ilmek artırdım. 3 ilmeği birlikte düz örerek topladım. Tekrar bir ilmek artırıyorum. Sonraki 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar örgümün arka tarafındayım. 5. sıradayım. İlmeklerimi sıra boyunca ters olarak örüyorum.
Tekrar örgümün ön yüzündeyim. 6. sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek arttırdım. Sonraki 3 ilmeği birlikte topladım. Tekrar bir ilmek artırıyorum. 3 ilmeğimi düz örüyorum. Bu şekilde önce bir ilmek artırıyorum. 3 ilmeği birlikte topladıktan sonra bir ilmek daha artırıyorum. Aradaki 3 ilmeği düz örerek devam ediyorum. Örgümün arka tarafındayım. Sıra boyunca ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Tekrar örgümün ön tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada artırma sırası 1, 2, 3 sıra oldu. Burası 4. sıra. Bir ilmek artırdım. Sonraki 3 ilmeği birlikte topladım. Tekrar bir ilmek artırıyorum. 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir ilmek artırdım. 3 ilmeği birlikte düz örerek topladım. Tekrar bir ilmek artırarak aradaki 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar örgümün arka tarafındayım. Sıra boyunca ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Burada artırma sırası 1, 2, 3, 4 taneye ulaştığı zaman modeli kaydırarak uyguluyoruz. Başlangıçtaki kenar ilmeğini örmeden aldım. Sonraki 3 ilmeğimi düz örüyorum. Düz devam eden bölüme ajurlu kısmı uyguluyorum. Bir ilmek doladım. 3 ilmeği birlikte düz örerek topladım. Tekrar bir ilmek dolayarak sonraki 3 ilmeğimi düz örüyorum. Burada düz ördüğümüz bölüme ajurlu kısmı uyguluyoruz. Ajurlu olan kısmı ise düz örerek modelimizi kaydırıyoruz. Arka tarafta hepsini ters örerek devam ediyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sonraki 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir ilmek şişime doluyorum. 3 ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Tekrar bir ilmek artırıyorum ve sonraki 3 ilmeğimi düz örüyorum.
Aynı şekilde ilerliyoruz. Artırma bölümü 4 sıra oluncaya kadar ilerliyoruz. Sonra kaydırarak modelimizi tekrarlıyoruz. Arka tarafta hepsini ters örerek devam ediyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 3 ilmek düz örüyorum. Bir ilmek artırıyorum. 3 ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Tekrar bir ilmek artırıyorum. Ve sonraki 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Örgümün arka tarafında ilmeklerimin hepsini ters örerek devam ediyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Burası örgümün son sırası. İkinci modele başladığım zaman 1, 2, 3 artırma sırası oluşturdum. Burası dördüncü sıra. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki 3 ilmeği düz olarak örüyorum. Bir ilmek şişime ipimi doladım ve 3 ilmeği birlikte topladım. Tekrar bir ilmek şişime dolayarak artırıyorum ve devamındaki 3 ilmeği düz örüyorum. Bu şekilde sıra boyunca örgüme devam ediyorum. Bundan sonrasında örgümün ilk başlangıcındaki işlemleri tekrarlayarak devam etmem gerekiyor. Küçük bir parçada modelimi çalıştım. Burası örgümüzün arka tarafı. Bu parçada tek renk olarak nasıl durduğunu göstermek istedim. Burası da örgümüzün arka tarafı. Herkese kolay gelsin.